Bak oğlum, bunun tadı böyle çıkar. Buna şamandıra derler. Aç bakayım ağzını. Ha, aferin. Harika olmuş. Ellerine sağlık Nefise.
Afiyet olsun.
Marifetli karım benim. Hı, bu arada akşam sana bir sürprizim var.
N- ne sürprizi?
Nihayet baş başa kalacağız. İkimize de iyi gelecek.
Merak ettim.
Efendim Sibel. Nasıl, raporu geçmemişler mi? Dur, bakıyorum.
Mert, ne oldu bir tanem? Sen beğenmedin mi kahvaltıyı?
Ben bunları sevmedi. Annem hep Wurst yapar.
Ne? Ne yapıyor?
Wurst?
Ah, Allah. Bak şöyle yapalım mı Mert? Ee, ben şimdi sana bunların hepsini teker teker sayayım, isimlerini söyleyeyim, göstereyim. Sen hangisini istiyorsan bana onu söyle, olur mu? Sosis. Bak şimdi mesela bu beyaz peynir. Ee, salatalık domates. Bak top top peynirler var burada. Heh, salam. Salam seversin, olur mu?
Wurst.
Ee, dur Mert'ciğim dur. Tamam oğlum sakin ol. Bak yapma lütfen ne olursun. Bak baban gelsin. Tamam soracağız, tamam mı? Baban gelsin, sen ne istiyorsan so- so- soracağız. Dur lütfen oğlum, dur sakin ol.
İşe geç kalacağım ya.
Hadi yürü yürü.
Ah, Onur Bey'in arabası değil mi bu? Akşama kadar bekleyecek miyiz abla? Bıraksın bizi yani.
Saçmalama Cemil, ne diyorsun ya?
Günaydın.
Günaydın. Size zahmet bizi ana caddeye kadar bırakabilir misiniz? İşe geç kalacağım da.
Tabii buyurun.
Gel abla hadi gel. Sene.
Kapınızı kapatayım.
Ne oldu? Neydi o sesler?
Ya şey Mert kahvaltı için bir şey istedi ama ben bir, bir türlü anlamadım yani, küstü.
Oğlum söylesene ne istiyorsan Nefise annene.
Ya Almanca bir şey söylüyor, ben bilemedim, sordum hepsini ama.
Türkçe söyle oğlum. Ne? Ne?
Mert'ciğim, sen demin sosis mi istedin? Aa, al bakalım sana sosis. <laughs> Demin koridordan geçerken duydum. Şimdi Nefise Almanca bilmediği için anlamamıştır tabii.
Sağ ol Tuğba.
Ne demek Muzaffer? Yani sonuçta senin oğlun benim de oğlum sayılır. Hem zaten Tarkan'la da çok iyi anlaştılar, değil mi?
Ye oğlum ye. Afiyet olsun ye yavrum.
Onur Bey ya, arabanız çok güzelmiş. Dışı ayrı, içi ayrı güzel.
Sağ ol.
<clears throat> Şey, e, size çok zahmet oldu gerçekten. Çok da makbule geçti, teşekkür ederim. E, ben şu köşede ineyim, olur mu?
Tabii.
Cemre, e sen işe gitmiyor musun? Niye burada iniyorsun?
E, şey abla, ben önce Filiz'le buluşacağım da öyle gideceğim işe.
Tamam ya. Ben bırakırım seni. Aynı yere gitmiyorsunuz galiba.
Ee, tamam ben de seninle ineyim o zaman.
E, çok teşekkürler, iyi günler size.
A- ama ben bir dakika.
Tamam ya. Sen işe gitmiyor musun? Ben bırakırım. Sözlünün yanına.
Hı? Gel bakayım. Bana bak. Nefise anneyi üzmek yok, tamam mı?
Oyun oynayacağım ben.
Oyun mu oynayacaksın? Dikkat et. Kahvaltıdaki gibi terslik yapar da seni üzerse beni ara.
Yok yok, sen merak etme, hiç üzmez. Zaten aklı oyunda, baksana.
Umarım çabuk alışacak bize. İkimize yani. Tahsin tamam, ben hallederim.
Tabii.
Geceleri yalnız uyumak istemiyorum artık.
Evet, alışır inşallah.
Mert henüz farkında değil. Çocukken beni düşünen bir annem yoktu. Büyüdükçe senin kıymetini daha iyi anlayacak. Hadi. Hoşça kal.
Kolay gelsin.